İyi ki getirdin beni buraya. Uzun zamandır gelmek istiyordum zaten.
Hoş geldiniz.
Ay. Tamam, kırk yılda bir benim için iyi bir şey yapmış oldun. Ne olur yani.
Ay kağıt havlu bitmiş tuvalette.
Kız neler biliyorsun sen böyle.
Sevdin mi?
Ama Ayşe'ler çok gelmek istiyor.
Güzel.
Ee nasıl? Yakışmış mı?
Ben zarfa bakmam kızım. Mektuba bakarım.
<laughs> Sen bir tanesin. Eşin benzerin yok bu dünyada senin.
Öyle mi?
Aman şımarma be hemen bir şey söyledik diye. Rahat dur. Evde miyiz?
Evde kalalım dedim değil mi ben?
Gideriz birazdan. Daha yeni geldik. Hı?
Yarasın.
Sana da yarasın.
Ben İstanbul'un en çok nesini seviyorum biliyor musun? Geziyorsun geziyorsun bitmiyor ya.
Biraz daha paramız olsaydı sabaha kadar gezerdik. Ama paralar buhar oldu.
Vallahi ben taksi paramı ayırdım. Burhan amcayla bir daha kafa kafaya gelemem. Zor kıvama getirdim adamı zaten.
Gel bir de şuraya girelim.
Yok oğlum, kaçıncı kapı, yeter artık ya.
Ya gel oğlum, tanıdık mekan burası. Bir bira içer kaçarız.
Ya on buçuktan önce evde olmam lazım benim.
Beş dakika oğlum, gel bir beleş bira içeceğiz işte.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Lan.
Merhaba.
Hoş geldin Soner.
Hoş bulduk. Ne haber abicim? Görüşemiyoruz epeydir.
Ya öyle. Oğlum hiç uğradığın yok ki. Soner biliyor musun? Geçenlerde sizin çocuklar uğradı buraya.
Öyle mi?
Ya.
Masa var mı abi?
Koçum çok kötü akşamda geldiniz be.
Biz şuraya erişirdik be abi.
Biraz bekleyin. Şunlar yükünü tuttu. Bak şunlar kalkacak. Tamam mı? Ee, hiç anlatmıyorsun. Dershane durumları nasıl?
Bildiğin gibi be abi. Bir dolu bir boş işte. Şu öndeki masa boşalıyormuş.
Yok ben gideceğim ya.
Saçmalama oğlum.
Ya oğlum çok var bunlardan Kayseri'de.